Cezalı sushi oyunu oynayacağız. Aşırı acı pul biber ama bu felaket acı. Karadut reçeli koyuyorum. Biraz da bal ekleyeceğim. Oyunu kaybeden bunu yer. Kameraya gösterdiğim sayıyı bilirsen ben yerim, bilemezsen sen yersin.
Tamam. Birden beşe kadar değil mi?
Evet.
Üç.
Hayır, dörttü. Ye. İki.
Hayır, beşti.
Kaçtı? Üç.
<laughs>
Beş.
İlk seferinde üç demiştin. Ben beş dedim. Kesin ortasında bir şey söyledin. Dört dedim.
<laughs> Beşti. Ye. Şimdi arka arkaya beş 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 dedik diye beş demeyeceğimi düşünüyordur. Beş.
İki.
Ay iki mi? Tamam, iki yerim.
Bakmıyorum. Üç.
Nereden bildin?
Yo vallahi bak, yemin ederim bakmadım.
Baktım. Üç yiyeceğim. Çok doydum. Aşırı doydum. Üç. İki.
<laughs> Üç demiştim. <laughs>
Üç mü dedim? Salak mısın? Ben mi yiyeceğim? Bir daha yapalım. Bir daha yapalım.
Ben mi yiyeceğim?
Üç mü dedim? Doğru mu? Kayıtlara bakalım.
Yemin ederim ki üç dedim. Burada dur, istiyorsan ben yiyebilirim.
Ama olmaz ki.
Niye?
Yalan olur. Ben yalan söyleyemem. Çok kötü bir şey. Çok kötü. O kadar kötüydü ki. Yanıyorum.